Her ortamda bir espri yapan, bir gülen olduğu gibi bazılarında ise bu işi kendi dünyasında rekabete çevirenler vardır. Komediyi ilgi odağı için kullanırsan cevabını yanında olmayarak verir. Bu yüzden sakın ha siz Metin olmayın, doğal olun, İnsanlar size karşılığını gülerek verecektir. Nasıl trolledin kral? Burada laf çok.
Korcan Cinemre, profesyonel yarışmacı. Hayat Okulu yarışmacı bölümünden mezun olan, televizyon programlarının hem aranan yüzü hem de korkulu rüyası olan Korcan Cinemre, troll raconunu anlatmak üzere konuğumuz oluyor.
Burada Laf Çok programına katılmadan önce tabii birçok programlar beni popüler olduğum için çağırıyorlardı. Bunlardan biri de Hakan Hepcan'ın sunduğu NTV'deki bir programdı. Kendisini yani fazlasıyla bulduğum için gitmek istemedim. Zaten öyle bir pozisyonda çağırdı ki beni, yani program konseptine göre bir tane konuk geliyor abi. Onun arkasında da ben geliyormuşum. 10 dakikalık skeç çekecekmişiz ve oturacakmışım öyle yani ve gidecekmişim. Arkadaşlar kusura bakmayın, o zamanlara göre yani asla böyle bir şey kabul edilemez. O zamanın kralı bendim yani. O yüzden asla kabul edemedim. Sadece ben değil, benden önce egom kabul etmedi zaten böyle bir teklifi. Hemen aynı gün, tekliften aynı gün akşamında ise Burada Laf Çok aradı beni. Hemen sordum, dedim full time programda yer alacak mıyım? Alacaksınız dediler. O zaman tamam tabii ki. Ayrıca bu programı benim ailem de izliyor. Yani hoşlarına gidecek diye düşündüm benim orada olmam. Yani bir anne baba gözü açısıyla bakarsak olaya. Yani ilginç bir deneyim yaşatmak istedim onlara. Saat bak kaçta geldi telefon biliyor musun? 10'da aradılar abi. Akşam 10'da aradılar düşün. Yani çekim 12'de. <laughs> Hemen tamam dedim. Araba geldi abi. Yarım saat araba geldi. Beni Kanal D Bağcılar stüdyosuna götürdüler. Hemen ışık hızıyla gittik. Çok güzeldi. Hoşuma gitti bayağı yani. Ani olması, spontane olması bayağı hoşuma gitti. Neyse geldim işte. Herkes işte güvenlik merhaba falan filan diyor. Merhaba. Ünlüyüm ya. İşte kulise geçtim. Kuliste baklava vardı. Çok güzeldi. Onu yedim falan. 2-3 tane baklava vardı moruk. Yarışmadan önce sonra geldiler odaya, şey dediler işte Mesut Yar sizle görüşmek istiyor. Tamam dedim, görüşelim. Mesut Yar'a götürdüler beni. Orada iki muhabbet ettik. Mesut Yar ne kadar küfürbaz ha. Bayağı şey küfür ediyor. Argo kullanıyor. Ben bayağı şaşırdım. Yani gördüm. Sohbet ederken de ama çok cana yakın adam, iyi adam yani bayağı iyi adam.
Korcan Cinemre gerçek adın soyadın mı?
Yok, Koray aslında.
Koray mı? <laughs> Bu ilk kez mi? Türk televizyonlarında ilk kez mi açıklanıyor?
Güzeldi ya. Neyse program başlamaya doğru yerlerimize geçiyoruz. O sırada şey dedi, Metin Zakoğlu bana şey dedi.
İşte program böyle hani böyle şey yaparız değil mi? Hani böyle atışırız değil mi karşılıklı, hani paslaşırız gibi bir şey dedi. Ben de şey dedim yani bilemem falan filan dedim. Çünkü adamı tanımıyordum ben gerçekten. <laughs> Sanırım o cevap biraz şey yaptı. İçinde böyle şey yaptı. Kuruntu mu yaptı denir. Ne denir işte şey yaptı yani. Sıkıntı yarattı. Anlamadım çünkü ben yani bir şey. Yani bilemem dedim o yüzden. <laughs> Çünkü ben şeydim yani oraya kadar gelmişim abi. Kimsenin artık şey düşünmüyordum. Hani kimse eyvallah demek istemedim, anlıyor musun? Hani ben oraya kendi tırnaklarım yok şu an ama onlarla geldim. Yani kazıdım onları. Ve ben hani şey yani birinin arkasında ikinci adam olmak durumunda falan kalmak istemiyorum. O zamanlar zaten egom bayağı bir paraşüt gibi şişmişti. Ve yere de kimsenin yardımı olmadan inmek istedim. Neyse program başladı işte. Siz de izlediniz, gördünüz yani sürekli saldırılar, düşük espriler.
Bir şey söyleyeceğim.
Acayip o gülmeyi oynuyor musun gerçek mi?
Yok, o standart gülmesi.
Yok ya, traktör gibi
Standart.
Odada da öyle güldü.
gidiyor çıkıyor yani.
Aa, fren alamayan araba gibi gidiyor adam.
Yani orada öyle güldü. Yıkıldı. Baya güzel ya. Hani Türkiye'nin sinek sorununa karşı
Çok hoş.
Öyle bir ortam yaratıyor ki o esprilerle. Yani düşük bir ortam yaratıyor ve hani ben şimdi hiçbir gülmezsem adamın esprisine de çok itici duracağım. İzledim kendimi, nefret ettim kendimden açıkçası moruk. Yani bazı yerlerde gülüyorum böyle, Allah koyayım yani dedim yani neye güldüm ki burada ya. Dediğim oldu yani. Ve şöyle bir şey yaratıyor. Yani ortamı düşürüyor. Düşürdüğü için sen iyi bir espri yapsan da onu şey yapacak. Yani gölgeleyecek. O yüzden onun yüzünden ben de kötü espri yapıyorum mesela yani. Orada yaptığım bir hareket var mesela. Buraya şey gülmeme takılmış. İşte o gülmeye sinir olmuş herhalde. Buraya ben de işte dokununca işte duruyor falan diyorum. Yani keşke bunu yapmasaydım dedim kendime yani.
20.
Çok eğlenceli bu ya. Dokununca duruyor mu arasında bir dene.
Şurada şey var ya, buton var, ona basınca oluyor.
Var değil mi? Butonu var.
Sorma ya. Zaten sonra programdan 2-3 gün sonra işte tabii yorumlar geliyor. Programı ben YouTube'da paylaştım. Herkes zaten tepki göstermiş. Ekşi Sözlük'te de tepki göstermişler haklı olarak. Yani mizah anlayışı çok kötü. Son derece rezalet mizah anlayışı var. <laughs> Ya bir saat boyunca eleştirebilirim. Yani bu tarz insan artık boomer mı diyorlar hani çağın gerisinde olduğu için hani bilemiyorum ama yani bu tarz insanlar asla sana saygı duymaz. Zaten o da bana duymadı. Duymadığını zaten Instagram hesabında beni paylaştığı bir video var. Kısa bir video, ben onu gördüm. Yani orada bir yorum atmış. Unuttum şu an tabii, çok zaman geçti. Aynı zamanda şöyle bir insan o. Eleştiriye kapalı bir insan. Çünkü kendisi mükemmel bir komedi sunuyor insanlara. Neden böyle diyorum? Arkadaşım <laughs> bir deneme yaptı ona. Yakın bir arkadaşım Twitter'dan bir şey yazdı. Komik bir şey yazmıştı, unuttum. Hemen engellemiş onu.
<laughs> Yani karşı atağa müsaade etmiyor ama o size atak yapabilir yani. O size saldırabilir istediği kadar. Çünkü o yıllardır bu işin içinde. Kendini savunduğu noktada bu yani.
Arkadaşın katıldığı programların %80'inde beni çağırmadılar. 20 yıllık sanatçı. Bugünden itibaren tip değiştiriyorum. Bıyık, küpe, saçlarda, o sakaldan falan.
Yalnız seni
İnsanlar yıllara göre yaşlanıyor. Türkiye şöyle bir yer. İnsanlar yaşlandığı için onlara otomatik olarak saygı duymalısınız. Yaptığı işlere saygı duymalısınız. Vs, vs, vs.
oynayarak böyle gülerse o insan insan değildir zaten.
Yo yo, bravo, doğru diyorsun.
Yok ben
İnsan değil bu.
Ben buna inanmıyorum. Ben yaşlılığım boyunca, yani hayatım boyunca çok boş işler yapmış olabilirim. Sen bana saygı mı duymalısın? Hayır. Neyse işte böyle bir bölümdü. Nasıl trolledin kral? Burada laf çok. Burada bitti. Sırada Nasıl Trolledin Kral kelime oyunu. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. En önemlisi, beğenmeyi unutmayın.
Bana bak Korcan şey dedi mi ya benim tiyatroya gel birlikte bir şey yapalım diye.
Kim dedi?
Kim dedi?
Metin abi.
<laughs>
Metin abi.
Ben bir teklif geldi mi diye soruyor sana.
Ha. Kim?
Metin abi diyor ya. Yaşıtız Korcan'la Metin abi.
Ha.
Yani Metin Zakoğlu'ndan herhangi bir teklif geldi mi?
Yo.